Bildiğiniz Gibi Değil adlı programımızda bu hafta evde sağlıklı çiçek nasıl yetiştirilir onu anlatacağız ve doğru bildiğimiz yanlışlara değineceğiz. Bu sayede sizler de artık evlerinizde sağlıklı büyüyen ve güzel görünen çiçekler yetiştirebileceksiniz. Evet, yanımızda Ziraat Teknikeri Fatih Aydemir var. Hoş geldiniz efendim.
Siz de hoş geldiniz.
Doğru bilinen yanlışımız gelsin. Her çiçek ışık ister. Evet, bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Evet. Genelde çiçekçiden çiçek alırken insanlar evinin konumunu, yani ışık alma derecesini ya da cephesini göz önünde bulundurmadan bitkiyi aldıkları için ya da bir yere hediye götürdükleri için genelde zaten çiçekli bitkileri tercih eder insanlar. Çiçekli bitkiler dolayısıyla aydınlık ortamı istiyorlar. Yapraklı bitkileri orta derecede veya az ışık alan yerlerde değerlendirmemiz daha doğru olur.
Yani eviniz ışık alıyorsa ona göre çiçek seçmek gerekiyor.
Evet, tabii ki. Yani evet. Çok az ışık isteyen ya da hiç ışık almayan yerlerde çok rahat yetişen güzel yumrulu bir bitkidir. Hediye olarak götürebileceğiniz yapraklı çiçek tercih eden insanlar için çok güzel. Bakımı da kolay.
Bir diğer doğru bilinen yanlışımız gelsin. Her gün su verilmelidir. Her gün su verilmeli midir?
Kış mevsiminde 2 haftada bir ya da bitkinin isteğine göre 3 haftada bir sulama yapabiliriz.
Bunu nasıl anlayabiliriz?
Toprak muayenesi dediğimiz bir yöntemimiz var. Parmağımızı şu şekilde hafifçe batırdığımız zaman eğer elimizde bir çamurlaşma meydana geliyorsa bu çiçeğimizin suya ihtiyacı yoktur. Elimizde herhangi bir ıslaklık yoksa ya da çok zaten kuruysa bitkinin yaprakları kendini salar aşağıya. Çiçekleri de aynı şekilde solgunluk gösterir. Bu çiçeğimizin acilen suya ihtiyacı var demektir. Kaktüsler ve sukulent dediğimiz bitkiler kışın 2 ayda bir sulanması yazın ya da bahar aylarından itibaren sizlere bol çiçek vereceğini gösterir. Etli bitki olduğu için fazla suya ihtiyaç duymayan bitkiler. Sadece suyla da bitkileri geliştiremiyoruz. Bitkilerimizin gübresini verdiğimiz zaman çok güzel gelişme gösterir. Eğer çiçekli bitki ise çok da güzel çiçekler açar.
Bir diğer doğru bilinen yanlışımız gelsin. Çiçeklerin yaprakları sulanmaz.
Doğadaki her canlının temizliğe ihtiyacı var. Bitkilerin yapraklarında da tabii ki doğal olarak toz birikiyor. Yapraklardan su damlayana kadar fıs fıs yaparsak bizim için yeterli olur. Duşa sokacaksak eğer 5-10 saniye duşun altında yapraklardan toz gidene kadar bir banyo yaptırırsak çok güzel olur. Bezle silinmesi de güzel olur. Hatta zeytinyağı uygulaması çiçeklerin yapraklarında daha güzel geliştirici etki yapar. Gözenekleri açıyor ve daha parlak görünmesini sağlıyor. Daha göz alıcı görünmesini sağlıyor bitkilerin.
Zeytinyağını mı sürüyoruz?
Evet, yapraklarına sünger yardımıyla hafifçe batırıp hem toz lekelerini temizliyor hem de su lekelerini temizliyor.
Bir diğer doğru bilinen yanlışımız gelsin. Orkide bakımı çok zordur.
Halkımızın en çok şikayet ettiği işte hemen çiçeklerini döküyor, yaprakları dökülüyor şeklinde. Aslında çok kolay. Aydınlık bir yerde duracak. Sulamasına dikkat edeceğiz. Seramik saksıda aldıktan sonra eve götürdüğümüz zaman direkt bu saksıyı iptal ediyoruz. Güneş ışığı isteyen nadir bitkilerden bir tanesi kök yapısı olarak. Dolayısıyla aydınlık bir yere koyuyoruz. Köklerinin ışık almasını sağlıyoruz ve sulamasını haftada bir kez bir çay bardağı kadar. Bir çay bardağı kadar su veriyoruz. Altındaki tabak fazla durmayacak. 10 dakika sonra o su dolu tabağı alıyoruz, boşaltıyoruz ve tabağı yeniden altına koyuyoruz. Çünkü altında su kaldığı zaman köklerde deformasyon başlayacak, çürümeler başlayacak. Dolayısıyla yapraklardan ve çiçeklerden itibaren bozulmalar başlayacaktır. Ayda bir kez çiçek açtıran gübreler, çiçekçilerde formülasyonları zaten hazır olarak satılıyor. Hangi derecede de uygulayacağınız, ne kadar suya karıştıracağınız kutunun üzerinde yazdığı için çok rahat suya karıştırıp uygulayabileceğiniz gübreler var. Zeytinyağıyla yaprak temizleme olayında yaptığımız zaman orkidemiz evimizde bize her zaman çiçek açar. Çiçekleri de çok uzun ömürlüdür zaten.
Evet, çiçekleri dökülünce üzülüyoruz zaten.
Öyle kolay kolay dökülen çiçekler değildir, evet.
Evet. Bir diğer doğru bilinen yanlışımız gelsin. Saksının altında su kalmalı mıdır?
Saksı tabağında su bıraktığımız zaman köklerde çürüme başlıyor. Fungal etkenler oluşmaya başladığından dolayı mantari hastalıklara yakalanıyor ve kökten itibaren çürüme başladığı için yapraklarda ve çiçeklerde bunu görmeye başlıyoruz zamanla.
Geri dönüşü de olmuyordur aslında, değil mi?
Dolayısıyla evet tabii ki hani çiçeğimizi suladıktan bir 10 dakika sonra tabağındaki suyu alıp boşaltmamız gerekiyor.
Altlığında ya da tabağında su ihtiyacı olan bitkilerimiz de var. Bambu su içinde yaşayan bir bitkidir. Japon şemsiyeleri yine suyu çok seven bitkilerdir. Nilüfer çiçekleri de aynı şekilde su bitkisi olduğu için devamlı su içinde kalması gereken bitkilerdir.
Aslında onu zaten satın alırken görüyoruz. Yani bu suyun içindeyse suyun içinde kalmalı.
Evet. Evet, evet. Bazı insanlar şey yapıyorlar mesela dekorasyon olsun diye oradaki suyu çok minimuma indiriyor ya da içine mozaik taşı dolduruyor renkli renkli. Halbuki bu bitkinin köklerinin nefes almasını engelleyen bir faktör.
Yaşamadığını falan düşünüyor olabilirler mi acaba onu yaparken? <laughs> Süs bitkisi olarak görüyor olabilirler herhalde, değil mi?
Yani hanımların estetik tutkusu, işte görüntü merakı bence bu olayı abartmalarına sebep oluyor.
Bir diğer doğru bilinen yanlışımız gelsin. Her çiçek her toprakta yetişir.
Her çiçek her toprakta yetişmiyor. Su geçirgenliği fazla olan topraklar var. Su geçirgenliği az olan topraklar var. İnternetten ufak bir araştırma yaparak toprak isteği, su isteği, ışık isteği, gübre isteğini araştırdığımızda çok rahat bir şekilde bitkimizi yetiştirmiş olacağız.
Bir diğer doğru bilinen yanlışımız gelsin. Yılda 2 kez saksı değişikliği yapılmalıdır.
Her sene iki sefer saksı değiştiremiyoruz. Bitkilerde kök yapısı çünkü öyle çok hızlı gelişen bir yapıda değil. Saksının altından eğer bitkimizin kökleri sarkmaya başladıysa, uzamaya başladıysa bu bizim bitkimizin saksını değiştirme zamanının geldiğini gösterir. Saksı değiştirme olayını senede bir sefer ya da iki senede bir yapsak daha faydalı olur.
Evet, son doğru bilinen yanlışımız da gelsin. Kaktüsler radyasyon çeker.
Bu bir <laughs> efsane aslında, şehir efsanesi.
Hepimizin aslında evinde olan bir durum ya, ben kendi annemden de biliyorum.
Evet.
Televizyon önü kaktüs dolu. <laughs>
Yani havayı temizler, bütün bitkiler havayı temizler ama radyasyona hiçbir canlı dayanamaz uzun süre.
Kaktüslere yazık oluyor diyoruz o zaman.
Tabii ki, tabii ki.
Çok teşekkür ediyorum ben programımıza katıldığınız için.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Bildiğiniz Gibi Değil adlı programımızın bu hafta sonuna geldik. Haftaya yeni bir bölümle daha sizlerle olacağız. Şimdilik hoşça kalın.